Teşekkür ederiz.
İyisin değil mi sen?
İyiyim, iyiyim. Aklıma bir fikir geldi de seninle paylaşmak istedim.
Paylaş bakalım.
Fatih, beni seviyor musun?
Yok Doğacığım ya, hoşlanıyorum ben senden, öyle <laughs> ciddi bir şey yok yani. Ya o nasıl soru Allah aşkına?
Tamam, o zaman şöyle sorayım. Evliliğimizi kurtarmak istiyor musun?
Ben sence neden uğraşıyorum bu kadar zamandır?
O zaman sana bir teklifim var. Bak, bizim aramız ailenle yaşadığımız için bozuluyor. Ya, yani bence. O yüzden benim de aklıma harika bir çözüm geldi.
Hı. Neymiş?
Fatih, ben sana döneceğim. O eve değil.
Anlamadım.
Anneannemin kiracısı evi boşaltıyormuş. Diyorum ki gel o evi tutalım.
Doğa, nasıl yani ya?
Ya basbayağı. Bugüne kadar hep sen bana gel dedin. E şimdi de ben sana gel diyorum işte. Bak ikimize ait bir evimiz olsun. Çocuklarımızla mutlu mesut yaşayalım istiyorum.
Olmaz Doğacığım. Olmaz, olmayacağını da çok iyi biliyorsun.
Efendim Ayşe. Tamam, söyle gelsin. Artık kabak tadı verdin Kayhan.
Merhaba Kıvılcım.
Hoş geldin. Hayırdır? Bayram değil, seyran değil.
İçimden geldi. Karıma çiçek aldım. Ne var bunda yani?
Sen de demans başladı herhalde. Eski eşim diyecektin ki, yani bu da gereksiz bence.
Pardon hayatım. Dilim sürçtü de. Sana bir şey söyleyeyim mi Kıvılcım? Son zamanlarda çok iyi görünüyorsun. Sana bir güzellik gelmiş.
Hı hı. Senden ayrıldım ya, onun içindir.
Bak, espri kabiliyetin de gelmiş.
Yok, bu espri değil. Ayrıca bu çiçeklerle buraya geldiğinden nişanlının haberi var mı senin?
O iş bitti. Biz ayrıldık.
Aa, vah vah. Çok üzüldüm. Çok da yakışıyordunuz halbuki.
Kıvılcım, konumuz Ecem değil. Tamam biliyorum. Böyle özel konulara okulda konuşmaktan hoşlanmadığını biliyorum.
Ama lütfen beni dinle, tamam mı? Seninle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var. Bu hepimizi ilgilendiriyor.
Bu hepimizi ilgilendiren konu neymiş çok merak ettim açıkçası.
Ya kızlarımız tabii Kıvılcım. Ya lütfen bir kere de atarlanmadan şöyle iletişimde kalsak. Kızımızın evliliği bitmek üzere Kıvılcım. Anne baba olarak hiçbir şey yapmıyoruz ya.
Kayhan, seninle daha fazla uğraşacak ne zamanım var ne gücüm var. Konuşuruz, görüşürüz lütfen.
Bugünün işini yarına bırakmayalım o zaman. Akşam otelin restoranında görüşürüz.
Ya bu kadar acil yani.
Akşama görüşürüz.
Niye olmuyor Fatih?
Olmaz da o yüzden olmuyor. Elimi kolumu bağlıyorsun benim. Sen benim ailemi bilmiyor musun? Annemle babamın buna onay vermeyeceğini bilmiyor musun?
Ben de o eve geri dönmem Fatih. Dönemem.
Sanki işkence görüyorsun o evde ya.
Hı. Sen tabii son olanları bilmiyorsun galiba. Annen yine eve gelip bu sefer de Alev'le amcanın bir ilişkisi olduğunu söylemiş Fatih.
Ne? Leman yengem geçen gün geldi böyle saçma sapan bir şeyler söyledi ama... Annemle konunun ne?
Fatih bu kaçıncı? Ya annen durmuyor. Durmayacak da. Hadi o bitse bu sefer Nilay başlıyor. Ben bunlarla uğraşmak zorunda mıyım? Git, git evdekilere benim karım bu evde mutlu değil. Bu evde yaşamak istemiyor de.
E ne olacak o zaman? Sana bilenecekler.
Ha. <laughs> Bu bilenmemiş hallerimi Fatih. Ya evlendiğimiz günden beri herkes bana takık. Ben bitiyorum, bu sefer teyzeme başlıyorlar. Yapamam Fatih. Hele bu son olanlardan sonra imkansız.
Doğa. Hayatımın anlamı. Çok özledim ben seni. Benim için gel. Benim için ya.
Ben artık seni beni geçtim Fatih. Ben çocuklarımı düşünüyorum.
O evde olabilecekleri öngörüyorum. O yüzden istemiyorum. Ya hadi. İnat etme işte, gel. Gel tutalım evi.
Olmaz. Düşünüyorum, olmaz. Benden başka bir şey iste. Benden dünyaları iste, önüne sereyim. Benden imkansızı istiyorsun. İmkanı yok.
O zaman ben kalkayım Fatih. Sana ailenle mutluluklar dilerim Fatih.